Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Mart ayı burç yorumunuzu izlemeye hoş geldiniz. Oldukça verimli, farklı bir ay. Hem aile hayatınız, hem aşk yaşamınız, çocuklarınızla ilişkiniz, partnerinizle ilişkiniz her anlamda sizin için özel bir ay. Aslında 7 yıllık önemli bir evrenin başlangıcı, üstelik Boğa burcuna Uranüs geçiyor. Bu anlamda da özel bir ay size neler getirecek? Şimdi bundan bahsedeceğim. Öncelikle birinden itibaren evinizle ilgili yapmak istediğiniz ne varsa harekete geçebilirsiniz. Dekorasyonlar, evde çalışacak insanlar, belki yeni bir alım satım, belki sadece bir kısmın güzelleştirilmesi, belki eşya yenilemek ya da sadece önemli dekoratif eşyaların satın alması, ne ise planınız birinden itibaren uygulamaya başlayabilirsiniz. Venüs size bu konuda destek olacak. Merkür Retrosu çocuklarınızla ilişkinizi veya varsa partnerinizle ilişkinizi biraz zorlayabilir. Hatta sanatsal faaliyetleriniz varsa, sahnedeyseniz, göz önündeyseniz bu anlamda da biraz zorluklar yaratabilir. Çünkü Balık burcunda retro 28'ine kadar devam edecek ve özellikle 28'i tehlikeli bir gün. Ne yapabilirsiniz bu süreçte? Uzun zamandır görüşmediğiniz çocuklarınızla tekrar görüşmeye başlayabilirsiniz. Dargınlıkları barışa dönüştürebilirsiniz ya da eski partnerinizi hala unutmadıysanız o ilişkiye tekrar bir şans verebilirsiniz. Tekrar bir araya gelebilirsiniz. Merkür Retrosu açısından oldukça verimli olacaktır böyle bir geri dönüş. Veya artık sahnelemekten vazgeçtiğiniz bir oyunu yeniden sahnelemek, bir yarım bırakılmış kitabı yazmaya devam etmek, bunu tamamlamak, yaratıcı yönünüzü teşvik edecek ne varsa yarıda bırakılan onları tekrar gündeme getirmek sizin açınızdan verimli olacaktır. Evet, 6'sından itibaren Uranüs 7 yıllık bir yolculuğa başlıyor. Boğa burcuna yerleşiyor biliyorsunuz ve sizin evlilik ve ortaklık alanınız Boğa. Dolayısıyla zaman zaman sizi çok zorlayacak, karşıt açıda bulunacağı için zaman zaman kendinizden yana, zaman zaman partnerinizden yana olmanızı sağlayacak. Onun bakış açısını anlamaya çalışırken kendinizi kaybetmenize, depresif dönemler yaşamanıza neden olacak. Ama bir o kadar da iyi gelecek. Eğer yalnızsanız evliliğin çok da korkulacak bir şey olmadığına karar vereceksiniz. Bir ilişkiyi daha ciddi bir platforma taşıyabileceksiniz sevgili akrep. Belki bir iş ortaklığı kuracaksınız. Asla düşünmem dediğiniz şeyi yapacaksınız. Belki yeni bir danışmanla çalışmaya başlayacaksınız ki size çok çok iyi gelecek. Her ne olursa olsun <clears throat> eksik, yanlış, hatalı, aksi giden, kötü giden ne varsa orası onu hayatınızdan alacak. Siz zorlansanız bile onu hayatınızdan alacak. Yerine yeni, taze bir enerji yerleştirecek ve yepyeni ilişkiler kurmanızı da sağlayacak. Yeni danışmanlarla çalışmanızı da sağlayacak. Kendinizi partnerinize karşı daha rahat ifade ederken, artık sabretmezken, katlanmazken bulacaksınız bu gelecek 7 yıllık süreçte. Evet, sonrasında yine aynı gün gerçekleşen yeni ayın etkisi başlıyor. Balık burcunun 15 derecesinde belki yeni bir ilişkiye başlamak, belki eski ilişkiye şans vermek demiştik videonun başında. Yeni ay da bunu destekliyor. Üstelik bu kez Satürn'ün etkisi var. O yüzden bu tekrar başlanacak ilişki daha uzun süreli olabilir ve bir biçimde sizin yakın çevrenizle ilişkinizi de kotarabilir. Agresiflikten uzak, daha böyle hedefe dönük bir yakın çevreyle koordine olma, organize olma, birlikte hareket etme hali de sağlayabilir. Yeni ayın getirileri bir hayli fazla. Bütün projelerinizi, yarım kalan projelerinizi yeni ay sayesinde bir revize edip tekrar gündeme getirebileceksiniz. Evet, 21'inde bir dolunay gerçekleşiyor. Yeni aylarda, dolunaylarda oluştukları günden 5 gün öncesinden 5 gün sonrasına kadar etkili. 10 günlük bir süreç var dolunayın etkisini sürdürdüğü. Bu 10 gün boyunca kendi ruhunuzla ilgilenmeniz gerekiyor. Ruhsal gelişim tekniklerinden biriyle tanışmanız, meditasyon yapmayı öğrenmeniz, belki yoga yapmaya karar vermeniz gibi birçok olasılık var. Ruh sağlığınızla ilgilenmeniz gerekiyor. Belki bir terapistle görüşmeye başlayacaksınız ya da yakınlarınızdan birinin sağlık problemleri söz konusuysa o artık iyileşecek ve siz de mutlu mesut bir hayata devam ediyor olacaksınız. Daha ruhsal yüzleşmeler için bu dolunay uygun ama yüzleşme değil, size iyilik getireceğini düşünüyorum. Çünkü sert bir açısı yok. Bu anlamda umarım değerlendirirsiniz. Kimi akşamlar Instagram'da canlı yayın yapıyorum ve orada sokak hayvanlarım için mama yardımında bulunanlara doğum haritası analizi hediye ediyorum. Siz de analiz almak isterseniz Instagram hesabım sukarakus. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayacağınıza eminim. Görüşmek üzere.